Hacı Dağı Fenk Yaylası Onarma ve Güzelleştirme Derneği Yönetim Kurulu olarak böyle bir güzel ortam istedik. Bize devletimiz çok güzel hizmetler sunuyor. Elektrik şebekemiz, su şebekemiz yenileniyor. Bütün bunlara biz çok sevindik, seviniyoruz. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Nasip edene şükür, ilgilenene, takip edene teşekkür etme amacımızdan başka bir şeyimiz yok. Sağ olun, var olun. Tekrar hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Burada bulunan tüm hemşehrileri ben hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Toplantımız hayırlı olsun inşallah. Programımız hayırlı olsun. Amacımız Osmaniyeli vatandaşlarımızın yaylasında da köyünde de ne imkanı varsa o imkanlardan faydalanması. İnşallah bugün hep beraber Sayın Bakanım, Sayın Valimle beraber buraya elektriği getirdik. İnşallah şarteli açmak da nasip olur, bir gün gelir. Çok da sürmez zaten herhalde. Gelir şarteli de indiririz. Vatandaşlarımızı elektriğe kavuştururuz.
Yapılan hizmet için, teşekkür etmek için böyle bir toplantı yapılması gerçekten çok güzel. Her zaman sorun için değil, bazen öyle yapılan güzel hizmetin anlamlandırılması, teşekkür edilmesi gerçekten çok güzel. Bu da sizin nasıl asil olduğunuzu, ne kadar vefalı, kadir kıymet bilen insanlar olduğunuzu, zaten ben biliyorum Osmaniye kadir kıymet bilir benim hemşehrilerim. Sizleri çok seviyoruz. Hizmetin en güzelini getirmek için gayret ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Yeter ki siz mutlu olun. Yeter ki Allah bize hizmet etmeyi fırsat versin. Gerçekten Allah devletimizden razı olsun. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Her türlü imkanı sunuyor ve devletimiz de var gücüyle çalışıyor. Biz sizlere hizmet etmekten mutluyuz. Bugün aranızda bulunmaktan mutluyuz. Bundan sonra da ne eksiğiniz varsa Allah'ın izniyle gideririz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yaptığımız hizmetler feda olsun, hoş olsun, hayırlı olsun inşallah sizlere.
Öncelikle derneğe, dernek başkanımızın şahsında emek veren bütün dernek üyesi hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizi böyle burada bir araya getirdiğiniz için ayrıca hakikaten çok mutlu olduk. Onu ifade etmek isterim. Bir anlamda Cumhur İttifakı olarak Fenk Yaylası'na beraber çıkmış olduk. Değerli dostlar, biliyorsunuz geçen sene Şubat ayında Osmaniye'nin de maalesef içinde olduğu çok ağır bir deprem yaşadık.
Ve depremden sonra özellikle yaza doğru ortaya çıktı ki bizim su kaynaklarımız, yollarımız önemli ölçüde zarar görmüş. Geçen sene itibariyle biliyorsunuz işte çok böyle hızlı bir biçimde acil müdahale edilmesi gereken yerlere müdahalelerimizi yapmıştık. Valimizin başkanlığında, İl Özel İdaremizin çalışmalarıyla, İl Genel Meclisimizin çalışmalarıyla bunlara müdahale etmiştik. Bu yıl itibariyle İl Genel Meclisimizin nitekim bütçeleme çalışmasını yaparken de bütün köylerimizin, yaylalarımız dahil ki yaylalarda en az şehir merkezi, bazen ilçelerimiz, bazen köylerimiz kadar hizmeti isteyen, ihtiyacı olan nüfusun yoğunlaştığı yaz 3-4 ay su, elektrik, altyapı ihtiyacı noktasında, yol ihtiyacı noktasında bütün çalışmalarımızı bütçeleştirmeyi baştan yaparak, yani işte ya burada birisi istedi değil, öngörerek bizim burada ihtiyacımız var, bu köyde su şebekesine, bu köyde yol altyapısına ihtiyacımız var diye İl Özel İdaremizin, İl Genel Meclisimizin 2024 bütçesinde bunların hepsini öngördük. Çalışmalarını Sayın Valimiz talimatlandırdı, arkadaşlarımız yaptılar ve bugün itibariyle şükürler olsun Osmaniye'mizde çok böyle acil ihtiyacı olan bir köyümüz ya da bölgemiz kalmadı. El birliğiyle hakikaten bütün kurumlarımız, tabii ki mülki idaremizin koordinasyonunda, başkanlığında bütün kurum ve kuruluşlarımız ve siyasi irade olarak biz Osmaniye'mizin ihtiyacı olan, Osmaniye'mize getirilmesi gereken ne hizmet varsa bunların peşinde koşuyoruz, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Hem depremin yaralarını sarmak noktasında hem Osmaniye'nin kendi birikimine, kendi potansiyeline yaraşır bir biçimde Osmaniye'yi birkaç adım daha ileriye taşıyacak yatırımıyla, eğitim desteğiyle, sağlık yatırımlarıyla, sanayi yatırımla, organize sanayi bölgelerimizin artırılması ki biliyorsunuz hem Düziçi hem Toprakkale hem Sumbas şu anda kuruluş aşamaları devam ediyor. Osmaniye ve Kadirli organize sanayi bölgelerinin geliştirilmesi noktasında, genişletilmesi noktasında çok ciddi çalışmalarımız var. Bu anlamda bakanlıklarımız, kurumlarımız Osmaniye'mize adeta üzerine titriyorlar. Bunu mübalağa etmeden söylüyorum. Hakikaten adeta Osmaniye'nin üzerine titreniyor ve biz de elimizden gelen her türlü gayreti bu anlamda gösteriyoruz. Ben tekrar programı düzenleyen derneğimize, dernek başkanımızın şahsında teşekkür ediyorum. Anlatacak çok şey var ama sizleri yormak, sıkmak istemem. İnşallah bu bir başlangıç olsun. Ara ara gelir anlatırız. Öyle diyelim, söz vermiş olalım.